Bugün Kawasaki TJ53E ot motorumuzla bahçemizde ot veriyoruz. Misinemiz bitti. Şu an misinenin nasıl takılacağını size göstereceğiz. Ben bunu daha önceden kesmiştim. Kolaylık olsun diye yanıma aldım. Ben bunu yıllardır yaptığım için göz kararı olarak ayarlıyorum. Şu şekilde göz kararı ayarlıyorum. Makaramızı dolama işlemi çok önemli. Bunu gevşek bir şekilde dolarsak ilerleyen zaman ot delmeye başladığımızda veya takarken tarama olur. Bu şekilde sarıyoruz makaramızı. Bu da zamanla el alışkanlığıyla olur. Yayımızı içine takıyoruz. Elimizi salmamalıyız. Taratmadan bu şekilde taktıktan sonra kapağını üzerine yerleştirmeliyiz. Tık deyip ses gelecek. Bu şekilde bu misineler birbirine eşit olması lazım. Eşit olmazsa ot dererken sarsma yapar makinemizi. Şimdi ot delme işlemine başlıyoruz. Makine alacaklara tavsiyem, Kawasaki çok iyi bir makine.